Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lucky Blocks oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen sandıkları açalım arkadaşlar. Bugün o hızlı çıktı arkadaşlar. Artık Şimşek McQueen gibi hızlı gidebileceğiz.
Oo, ne güzel.
Oha, birisi tutturdu bana. Hayır, canım gitti. Abi oha oha, ne kadar canım gitti arkadaşlar. Oha. Gel bile bile, gel bile bile, kirli tavuğum. Ben bunları gıcık ederim böyle arkadaşlar.
<laughs>
Bunlar beni yakalayamazlar. Ben bunları gıcık ederim böyle. Vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki. Allah. Az kalsın vuruyordu. <laughs> Vuramaz ki, vuramaz ki. Arkadaşlar böyle çok. Hemen bir base'e bakalım. Ah, vurdu lan. Kaç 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 kaç. Biz en iyisi base'e gidelim.
Nasıl oldu ya?
Vurdu işte havada. Tam kafasından sekerken vurdu kardeşim. Alıyoruz bunu. Sıçrıyoruz.
Ata.
Aç bakalım.
<laughs> Bu neymiş?
Tamam, şimdi hemen fişek hızımızla.
Bu ne be?
Şimdi buradan pervane yapıyorum.
Nasıl ne? Nom nom nom.
Hızlı tutturalım elimize. Şöyle sağ sol sağ sol ön arka. Ha ha. Müthiş eşyalar çıkana kadar böyleyiz arkadaşlar. Başka çare yok. Bunun etrafında böyle gezinirim. Sorun yok da. Allah Allah. Allah, gramcık canım kaldı. Oha oha. Oha oha. Oha, atla şuraya atla. Atla. Allah. Tam eve atladık arkadaşlar. Eve atladık. Son anda kurtulduk. Vallahi gerçekten canımı indirdi eşyalar çek. Şöyle etrafını. Uzaklardan arkadaşlar. Uzaktan şöyle uzaktan uzaktan.
Abi niye merdivenden yürümüyor? Aman.
Onlar gerek yok. Allah. Bu Allah. Ortası iyice kızıştı. Ben burada çalım atarım. Zıplarım. Aha. Birisi buradan bozuk yağdıracak. Geliyor bozuk aya. Allah, yanlış. Başka taraflara da gidiyor yanlışlıkla. Çikolata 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 çikolata. Allah! Son anda sıyırttım aralarından.
<laughs>
Allahu Ekber. Ödüm koptu. Bir eve gidelim arkadaşlar, sandığımızı açalım. Allah, kaç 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 kaç.
Sandık nerede?
Bu ne yapıyor?
Göremiyorum sandığı.
Ha, lazer atıyor. Ezik bir şeymiş. Tamam, ben de bir şey sandım. Tamam, o zaman biz base'e gidelim arkadaşlar. Eşyalarımızdan tekrar sandığı şuradan açtık. Aç bakalım.
Açalım. Açtım.
Ne çıktı? Oo, lazer. Bu ne yapıyor? Bunları atıyor. Tamam, evet, tamam. Çok da kötü bir şey değil. Şu an elimde tutacağım tek iki şey bunlar arkadaşlar. Tamam, hızlı hızlı o kılıç yeter bana. Gerekirse kılıcı da kullanırım. Tamam, bunlar birbirlerini dövsün. Allah! Bu bana da geliyor, bana da geliyor, bana da geliyor.
Ya ben büyük.
Bu yer bana da geliyor.
Ya ben büyük sandığı.
Ben aldım, ben aldım. Rengarenk sandık aldım kardeşim.
Oley.
Uzaklaşıp şunu açalım.
Ama benim en sevdiğim şey büyük sandık.
Aç. Ne yapayım, ben o kadar da şey değilim maalesef. Kusura bakmayın hanımefendi.
<laughs> Hem daha süresi olmadı değil mi?
Oha oha, evet daha süresi var onun. Oha, ortalık iyice kızıştı ortalık. İyice.
Kızışmasın.
İyice böyle iyice şey manyaklaştı orta. Ben alacağım. Hayır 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 hayır. Gramcık canım kaldı. Oha oha.
Gramcık gramcık.
Gramcık bir şeyim kaldı. Oha. Öleceğim öleceğim öleceğim. Dur dur dur.
Gram gramcık.
Aldı mı sandı? Almış hıyar. Hıyar almış sandı. Tamam, çok da hepsi uzun diğer hepsi. Tamam, Allah peşimden geliyor. Bye. Tam kaçtık arkadaşlar. Son anda kaçtık. Ha, ikisi de açılmış.
Aa, güzel bir şey çıktı.
Tamam, çok iyi arkadaşlar. Şunu aç.
Bakalım bu neymiş?
Aç.
Bakalım bu neymiş?
Ha, bu kanca işe yarar, evet. İşimize görür. Tamam, bu kılıcı atalım arkadaşlar. Şunu koyalım şöyle. Şunu da koyalım. Şu kancayı da şöyle zıplamanın yanına koyalım. Bu ne yapıyor? Bu çok bir işe yaramıyor. Bunu da arkaya atalım. Tamam arkadaşlar, şimdi bu bizim hızla ilk başlayacağım hızımızla devam edelim arkadaşlar.
Ya hızlı.
Hızla devam edelim. O ateşli adam çok tehlikeli arkadaşlar. Canım da tam full değil.
Abi keşke şu uçan halı gelseydi. Halı ne ya?
Halı işte, uçan halı. Rengarenk uçan halı. Ben de bilmiyorum. Hiç düşünmedim ne olduğunu.
<laughs> Onu al.
Allah! Dur dur, yavaş koştum Allah! Ne oluyor? Adam ta nerede bana vuruyor. Oha, manyak herif. Adam süper kahraman, bana ne biçim vuruyor. Bu küçülme iksiri var bunun. Alevli bir şey dönüşüyor, sonra da küçülüyor. Hıyara bak hıyara. Allah, ben geri geri gider.
<laughs>
Sonunda kaçtım. Oha oha, ne oluyor lan? Öldü öldü, ateşli adam öldü.
Bir burada, bir burada, bir burada, bir burada. <laughs> Geziniyor.
Gidiyorum gündüz gece gündüz. Sen var orada, dur dur. Benim canım gram olmasa. Sen ananı avradan.
Abi.
Abi vurdu. Oho, silaha bak. Çok iyi bir şey. Buz atıyor arkadaşlar. Çok iyi. Buzla donduruyor yani. Özel gücü gibi bir şey herhalde arkadaşlar. Gel kardeşim. Ya da normal vuruşları böyle. Açayım ben bir tanesini. Aç sen.
Ya ben açacağım.
Tamam, aç sen bunu.
Ya ben açacaktım. Niye açtın?
Tenis topu mu atıyoruz? Ne kadar saçma bir şey. Tamam, yeşil zehirli bir
Seni istemeyiz.
Tenis topu, tenis.
Tenis topu.
Allah, tenis atıyorum ben. Bana artık tenisçi Yusuf deyin. Allah.
Hayır.
Allah. Allah.
Sanki maçta çalışıyor.
Aynen maçtayım ben. Kardeşimin dediği gibi arkadaşlar. Tenis atıyorum adama. Tenis topu çok saçma bir şey eşya. Çok saçma bir eşya bence.
Ya öldürüyor mu?
Oha, adamın canını grama indirmişim öyle yaparak. De yani belki canı bir gram da olabilir. Abicim bak. Abi büyük sandık açık. Aldı adam ya.
Ya ne yaptın?
Ben öldüğümde aldı arkadaşlar. Şansa tüh. Şansıma tüküreyim. Ben tam doğduğumda aldı arkadaşlar ya.
Ay şu anda ben ne yapacağım biliyor musun?
Tamam, artık en güçlü şey geldi ona. Buz baltası.
Şu anda ben çıldıracağım.
Çıldır. Adam özel güçleriyle rengarenk kılıçla hep geliyor. Bunu öldürmek imkansız, adamın her şeyi var. Bütün herkes bir olsa anca öldürür. Bu buzlu da çok tehlikeli arkadaşlar. Abicim bu buzlu çok zor abicim, adam çok iyi vuruyor. Dedi ki bu silahla herkesi doğuruyor adam. 6 dakika hadi bakalım. Ukanemeye da sesi kapatayım ya. İğrenç zaten. Vuruş seslerinden sonra zaten başka bir şey önemli değil. Baksanıza. Ben çok beğenmedim şarkıyı arkadaşlar. Bence çok da güzel bir şey değil. Bu insin de arkadaşlar, hemen diğer sandıklarımızı alalım. Gel bakalım. Tamam, açıldı. Hop, aldım. Aldım işte bu. Ve bu ne işe yarıyor? Ben bunu süremiyorum ki ya.
Ne yapıyorsun?
Ben bunu süremiyorum ki ya. Böyle yaptım da neden böyle gidiyor ki? Şöyle yapsam böyle mi gidecek? Ana böyle yaptım da böyle gidiyor. Aa tamam, mantığını çözdüm. Tamam kolay bir şeymiş. Biraz zor sürülüyor ama mantığını çözdüm. Hayır bas bu ne? Oha tam şöyle, tamam sağ sağ sağ. Sağ sol yapma. Tamam şimdi şöyle. Tamam şöyle ekranı çevireyim ben, çevir. Abi ne oluyor ya? İğrenç bunu kullanması, hiç kullanamıyorum. Tek atan silah geldi. Bunu tutturdum mu? Bu tek atan silah diye biliyorum ben. Tutturamadım. Kaçıyor. Allah, füze attı bana birisi.
Birisi bana bir yerden bir şey vuruyor da.
Abi sesini kısıyor.
Bak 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 geliyor, bak bak bak. Ah! Tamam tamam, dibimden geçti az önce.
Abi ne olmuş?
Allah! Ne oluyor lan?
Ana ben siz sandık mı açtın sen?
Kaçmadım, bunlar vardı zaten.
He.
Allah kafana kafana vururum ha.
Vurma vurma.
Kimseye tutturamadım şu an arkadaşlar ya. Çok canım sıkıldı.
Ya büyük sandık açılsın lütfen.
Tamam merak etme, artık büyük sandık bizim elimizde. Açılırsa benim, açılırsa benim, açılırsa benim, açılırsa benim.
Yeter.
Açılırsa benim, açılırsa benim.
Yeter dedim.
Disko çekiyorum. Açılırsa benim.
Suka çekme.
Açılırsa benim, açılırsa benim. Artık hepsi benim. Yaklaşma Allah Allah! Panterli adam kaç! Süpürge bir işe yarar süpürge.
Cadılarda oluyor ya.
Allah süpürge uç uç tepe uç tepe.
Cadılarda.
Hayır süpürge.
<laughs>
Kedi elleriyle öldü benim vicdansız herif.
Süpürge değil, temizleyen süpürge.
Aç bakalım.
Açıyorum.
Aç bakalım.
Açtım.
Oo, hiç sevmediğim şey. Bunu ne yapayım ben ya? Ne bir işe yaramaz. Kancayı tepeye atayım. En azından kanca çıktı. Wow, örümcek adam.
Örümcek adam, örümcek adam.
Tamam şunu bırakalım. Şuraya en tepeye, şuradan en tepede.
Bu nasıl örümcek adam ya?
Örümcek adam, örümcek adam.
Bu örümcek adam değil çünkü kıyafeti değişik.
İlla kıyafete mi ihtiyacımız var sende örümcek adam olmak için?
Çok komik, çok komik konuşmadım mı?
Tamam. Aha.
Ya hadi sen.
Ağacın üstündeyim arkadaşlar. Ağacın üstünde pusabilirim.
Yuh, yuh. İn aşağı in.
Çakal. Dünyanın en çakal taktiği arkadaşlar.
İn aşağı in.
Allah düştüm.
Düşeceksin. <laughs>
Tam tekrar çıkacağım arkadaşlar.
Düşeceksin, düşeceksin, in, in.
Size akrobasi hareketler göstereyim.
İn düşeceksin, in.
Mesleğimizdir arkadaşlar.
İn, in, düşeceksin.
Şöyle.
Ya uy düşeceksin diyorum ben.
Aha tam şöyle. Şöyle birazcık daha tepeye, tamam. Hadi. Hayır ya. Hayır ya. Şu en tepelere doğru şöyle. O bana, ben ona bulaşmıyorum, o bana bulaşmıyor arkadaşlar. Öyle bir anlaşma yaptık. Tamam tırmanıyoruz böyle. Aklımda bir taktik var da. Ağacın tepesinde arkadaşlar beyaz bir sandık açılırsa burada şap diye atlayacağım arkadaşlar. Sandık benim olacak.
Düşmemem lazım, düşmemem lazım. Ben körü kadar oha oha nereden vurdu lan o herif? O buraya. Allah sıçtık. Etti ağzıma, ettim ağzıma. Etti ağzıma gerizekalı. Ateş topu atabiliyor mu? Hem de yeşilli yeşilli.
Abi.
Bye. Allah öldürdü beni hıyar.
Anam.
Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım. Şunlara 48 saniye falan kalmış ya.
Ben de alıyorum. Aha.
Boruyu üfleyelim bakalım. Uhanameda. Uhanameda borusu bu arkadaşlar.
O kadar.
Ben bunu bir üfledim mi püf, her yer patlar arkadaşlar.
O kanamada.
Herkes yere yatar. Bana atıp vur.
O kanamada. O kanamada.
Şimdi kim artistliği varsa çıksın karşıma. Allahu Ekber. Çal bakalım dedi. Çalsana. Şimdi yandık. Cüzü çalmıyor. He, tam da gereksiz yerde çaldın, helal olsun. Aferin sana. Şunu gebert. Tekrar çal, tekrar çal. Geri zekalı dedik, çalsana. Allah. Öldürdüm. <laughs> Aa, yok ettiler beni. Ah. Ama arkadaşlar bu adamlar herkes üzerinde güzel şeyler var. Bana neden hep kötü şeyler çıkıyor? Aa, hepsi açıldı ama video bitecek ya. Tamam. 3 sandık birden. Mor. Ha, tamam. Mordan oh, küçültme iksiri. Hayır, bu hızlandırıcı iksiri değil mi ya? Bende de kafa gitti. Dondurduk mu bunu, ne oldu? Neden hızlı gitmiyoruz? Aa, sese bakın arkadaşlar, durun. Yaşlı adam sesi. Arkadaşlar iksiri içtiğimde neden beni hızlandırmıyor ki? İç, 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 hemen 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 hemen. İçsene. İç, iç, iç. Allah. Ondan bir şeyler geçiyor ama şunu içmem lazım. Abi içemiyorum ya. Allah bismillahirrahmanirrahim. Kim ateş attı lan? Oha, ta nereden nereye ateş atıyor şerefsiz herif. Tamam içtim. Bana hız veriyor. Abi neden yavaşlatıyor? Normalde bu sonsuza kadar hız verirdi bu. Abi oha, adamlarda tek atacak kılıç var, baksanıza. Adam ateş topusu yüzünden öldü. Ta nereden nereye ateş topu atıyor şerefsiz. Al al. Aç aç. Aç. Ana bu çıktı. Ben patlatmayacağım, bineceğim. Bineceğim.
Abi bu olmuyor ya. Hava balonu deneyeceğim. Allah. Hava balonuna bindim. Dön. Dur şöyle koy. Tamam, koyar mısın şuraya? Ben koyamadım, dur. Binelim. Uçur.
Ben geldim.
Atla. Allah, sesi açtım yanlışlıkla.
Abi açsam ne olur ki?
Ses kötü kardeşim ya, rahatsız eder.
Ben sevdim onu.
Uçmuyor, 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 uçmuyor.
Ya uçmuyor bu sana.
Arkadaşlar boş verin. Bugünkü videomuzun sonuna gelin. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepsiyle görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.